Evet, ayarladım hileyi. Tamam, herifin ağzına sıçacağım, hileyi ayarladım beyler. Siz de daha fazla hile videosu istiyorsanız görüyorsunuz adama 25 vurdum. Daha fazla hile videosu istiyorsanız gördüğünüz üzere duvar arkası headshotlar, headshotlar. Sadece FPS'iniz biraz düşük oluyor. Biraz da pinginiz çıkıyor. Oy. 85 vurmuşum, görüyorsunuz arkadaşlar.
Adam ağzıma sıçıyor amına. Oğlum bu adam amına koydu beni.
Benimki çok kötü oynuyor ama ben ondan da kötü oynuyorum.
Tamam. Benim karşımdaki bayağı iyi.
Arkadaşlar görüyorsunuz ben çok iyi oynuyorum ama 97 pingim var. Kesinlikle ondan yaşandı hepsi. Başarılarımın devamını diliyorum, bu kadar. Arda bana bak, bana bak, bana bak, bana bak.
Hatta adam buraya e-spor yapan.
Atlayamayacaksın, atlayamayacaksın, yapamayacaksın, yap.
E-sporda öyle kill alıyorlar ben izle. Adam çıldırıyor.
Yalnız herifler diğer tarafa gitti ha. Lan burası açıktı. Kapamışlar. Dön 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 dön. Hop.
Bir bana da alıyor.
Çıkıyorum. Buradalar, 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 buradalar. Sakın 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 Arda gitme gitme gitme. Helal.
Bomba düştü.
Burada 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 burada. Kolaydı ya abi, çok biliyorsunuz ben e-sporcuyum arkadaşlar.
Deagle aldım sen.
Şeyde oynuyorum. Navi'de oynuyorum. Takımın hile olduğunu düşünenler varsa takımın gerçek hilesi benim. DM atabilirsiniz. Hile linkini paylaşıyorum. Tek yapmanız gerekenler abone olup like atmak değil mi Arda?
Aynı yerden gelmez.
Ama pinginiz çıkıyor arkadaşlar hile yüzünden, görüyorsunuz.
Ama sen
Onun dışında hiçbir şey yok. Zaten hile olduğundan rahat vurabilirsiniz adamları. Bakın mesela şu an Arda'dalar. Yo, bendeler, bendeler. Arda buradalar.
geliyorum. Dikkat et, geliyorum.
Tamam. Dikkat et, ben vururum.
Burada A'da A'da A'da.
Geliyorum.
Bombaya geliyor, geliyor, geliyor. Geldi.
Kolaydı. Arkadaşlar görüyorsunuz bu arada hile sayesinde Rip'i vurdum. Gerçek bu. Berk'e sorabilirsiniz. VS gel dedi bana, noob dedi böyle. Ben dedim hayırdır sen kime noob diyorsun. Gördüler, sonuç olarak Rip'i vurdum. O kadar.
Oğlum bu net CT map lan.
Ben de öyle düşünüyorum.
Düzgün oynayın lan.
<laughs> Nasıl el alıyorsun lan?
Bir CT.
Buradalar ha.
Emin misin?
Emin değilim. Oradalar mı?
Ona göre geleceğim ben. Burada şu an yok. Geliyorum.
Görüyorsunuz arkadaşlar, hile çok güzel, çok da güzel çalışıyor. Ben bu arada adamların yerini görüyorum, şu an siz göremiyorsunuz. Ekrana hileyi yansıtmadım. Valve falan izlerse ban atmasın diye, Valve Türkçesi yoktur.
Öleceğim. Öleceğim. Arkadaşlar bunu sizin de öleceğimizi like atın.
Aynen. Öleceğimi düşünüyorsanız dislike atabilirsiniz. Bu hareketi yapmamı daha fazla istiyorsanız falan. <laughs> Gel gel. Gitme gitme çok. Öldü beyler.
Evet arkadaşlar, Arda'nın şom ağzı çalıştı diyenler atabilir. Orada vardı. Git al lan, çok kötü oynuyor. Oğlum git al, çok kötü oynuyor.
Bak kör oldu, kör oldu, kör oldu, kör oldu. Arkadaşlar bir eğitim geldi, bir daha oynayacağım. Sağlam oynayacağım. Yoksa biliyorsunuz beni. Navi'de oynuyorum zaten.
Gel rush.
Gel aşağı. Pus böyle, pus böyle, pus böyle. 1 2 helal. Şimdi AK'leri de alalım. Ama Galil varmış tekinde. Evet, görüyorsunuz Arda da bu arada bu hileyi kullandığından böyle hileyi bedava veriyorum. Tek yapmanız gerekenler kanala abone olup bildirimleri açıp like atmak. Hile otomatik olarak yükleniyor size de. Siz anlamıyorsunuz yani mouse kendi dönüyor. Şu an mouse'a değmiyorum bakın. Da webcam açık değil. Ananı avradını. Yine aynı yer amına koyayım, bunlar mal. Buradalar. Arkalayabiliyorsan arkala. Anam. Alırsın. Silah daha yeni aldı. Panik oldu. Panik panik şu an. Çok panik, çok panik. Ne yapıyorsun amına koyayım?
Buran nere?
Arda çok yanlış gidiyorsun. Oradan gidemezsin. B git bak, sağda B yazıyor. Sağda B yazıyor. Yanlış gidiyorsun. Alo. Bok yedik. Kötü oynuyorlar. Pusmuşlardır. Helal. Bak abi çok iyi. Arkadaşlar bu hile sayesinde siz de benim gibi Arda gibi oynayamazsınız da benim gibi oynarsınız. Cidden.
Arkadaşlar hileyi kapamış.
Bu kadar kötü.
Niye adamı göremiyorum?
Ananı!
Öldü mü? Herif pusmuş. Bu arada mouse'umun orada pili bitti. Mouse kendi çalışamadı. Solda, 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 solda. Çıkma, vurur. Az siktir.
Oha.
Arkadaşlar tamam, güzel güzel hilemi kullanayım ben. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hile kendi vurdu, ben vurmadım.
90, 90. Murat onu yaparsan alırsın.
Atlı.
Arkadaşlar Murat 1000 lira ver burayı keseyim.
Hayır. Ben keseceğim çünkü. <laughs>
Murat o hareketi bari şimdi yap da rezil olma.
Hangi hareketten bahsediyoruz?
Oy hareketi yap, hareketi yap, hareket. Atla.
Oha, buradan oraya atlanmaz, dur tam tersi.
Evet arkadaşlar, korktuğu için buradan atlanmaz dedi ve turun bitmesini bekledi. B'den böyle bombalarla ananı orospu
<laughs> Kaç canı kalmadı, canı kalmamış.
Aptal bir de canım. Ya al işte beyinsiz kadın. Adam bir mermiyle aldı beni. Gerçi mantap at. Lan B'deydi.
Tamam, bu yüzden herifi şaşırtacağım şu an. Tepeden gideceğim gibi diyeceğim ama buradan gideceğim aslında. Herif mal oldu şu an arkadaşlar. Ben mal oldum.
Bayağı mal oldu.
Ben mal oldum arkadaşlar.
Aynı yere çıktı farkında.
Nerede lan bu merdiven? Bir yerde merdiven vardı. Ha.
Arkadaşlar Murat map'i ezberlemeye çalışıyor.
He he he, merdiven. Merdiven. <laughs> Evet, map'i ezberlemeye çalışıyorum. Yoksa map'i biliyorum.
Git atla, git atla. Yenecek her türlü boş.
Anlamı.
<laughs> 2000 lira daha kazandım arkadaşlar. Aynı anda 3, 2, 1.
Bekle, pikle pikle.
Aa bir canı var, 90 vurmuş. Helal.
Görüyorsunuz arkadaşlar, hile yaptı. Bunları ben hiçbir şey yapmadım az önce.
Kork kork.
Kuruyorum kuruyorum, çekil.
Geldi ikisi de burada. Hadi hadi. En azından kaç kaç kaç. Patlasın. Alamayacaksan kaç da patlasın ama.
Yok. Tamam, patladı. Kiti yoksa patlar.
Kiti yoksa patlar. Kiti yok, kiti yok, kiti yok, kiti yok. Çözdü, çözdü.
Yes.
Bilerek yaptım. Arkadaşlar öleyim de herif bari kill alsın, arkadaşı küfretmesin diye yaptım. Arkadaşı küfretmesin diye yaptım yani.
Ne?
Biliyorsunuz ben çok düşünceli bir insanım. Rakibime bile avans veririm yani. Bu arada normalde globaldim.
Arkadaşlar,
Beni unranked attı, anlamadım.
like atmayanın götüne kredi kartı sokarım.
Arkadaşlar video şimdi bitti. 10 dakikayı sadece 17 saniye kaçırmışız. O yüzden 17 saniye hemen tamamlayayım dedim. Bu arada YouTube'da yeniyiz. Deniyoruz işte bir şeyler. Tutarsa bilmiyorum. Tutar mı bilmiyorum da yani tutarsa daha fazla video çekeceğiz. Tavsiyeniz falan varsa yorum yazarsanız sevinirim. Hadi iyi akşamlar, görüşürüz.